Yıl 1915. Çanakkale cephesinin en yoğun siper muharebelerinin yaşandığı, Arıburnu cephesinde yeni görevlendirildiğimiz kahraman arkadaşlarımızın cansiperhane savunduğu siper hattına doğru ilerliyoruz. Bu nasıl bir kıyamettir? Siper dağılmış, yıkılmış, her yer ateş ve duman içinde. Sağımda solumda birçok kopmuş uzuvlar, toprak altında kalan yiğitler, onlara yardım etmeye çalışan sıhhiyeciler.
Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar.